Gizemcilikle ilgilenenler arasında Vampir İncil'i olarak da bilinen Daphne yazıtlarının Yunan mitolojisindeki efsanevi Delphi kahinine ait olup olmadığı ya da tarihsel bir değer taşıyıp taşınmadığı bilinmiyor. Yazıtların içinde yer alan bir bölüm özellikle vampirlerin mitolojik kökenine ve nasıl ortaya çıktıklarına ışık tutan bir aşk hikayesinden oluşuyor. Tanrıça Selena'nın antik Yunan mitolojisindeki hikayesinden farklı bir çizgide ilerleyen bu hikayeye göre ilk vampir, ay ve av tanrıçası Artemis tarafından yaratılıyor. Tanınmış vampir yazarı Montague Summers'ın 1928'de yazılmış ve bir klasik olan Vampir Akrabaları ve Yakınlarında İspanyol gezginlerinin gelişinden önce vampirlerin Meksika'da yaşamış olabilecekleri söylenir. Ayrıca Arabistan'ın vampirlerden haberdar olduğu yazılmış, Agul diye hitap edilen Arap geceleri hikayelerinde vampir benzeri yaratıklar olduğu yazılmıştır.